Sevgili çocuklar, iyi günler. Sizinle bugün kesirlerde bütün, yarım, çeyrekle ilgili sorular çözeceğiz. İlk önce aşağıdaki modellerde belirtilen kesirleri altlarına yazalım. Bu bir bütün, bölünmemiş, parçalanmamış tüm. O yüzden altına bütün yazıyoruz. Bu bir bütünü iki parçaya bölmüş. Bunun her bir parçasına ne diyorduk? Yarım. Burada bir bütün dört parçaya bölünmüş. Bir bütünü dört parçaya bölersek bunun her bir parçasına ne diyoruz? Çeyrek. Burada ise bir bütün, ilk önce bütünü yazalım. Bir bütün iki parçaya bölünmüş. Bir bütün iki parçaya bölününce bunların her birine yarım diyoruz. Yarım. Yarımı iki parçaya böldüğümüzde çeyrek diyoruz. Çeyrek, çeyrek, çeyrek. Bir yarım iki çeyrek eder. Bir yarım iki çeyrek eder. Aynı zamanda ne demiştik? Bir bütün dört çeyrek eder. Aşağıdaki şekillerde altında belirtilen kesirleri model üzerinde gösterelim. Bir bütün istiyor bizden. Bütün neydi? Bölünmemiş, parçalanmamış. Biz de o zaman ne yapıyoruz? Bu bütünün hepsini boyuyoruz. Çünkü bölünmemiş, parçalanmamış tam olacak. Bizden bir yarım istiyor. O zaman ne yapacağız? Yarım ne demekti? Bir bütünü ikiye böl demekti. Biz bir bütünü ikiye böldük ve bir parçasını aldık. Bunun her bir parçası bir yarım belirtir. Bir yarım, iki yarım. Bizden ne istiyor? Çeyrek istiyor. Çeyrek neydi? Bir bütünü dört eş parçaya böldü. Bir bütünü dört eş parçaya böldük ve bunun her bir parçasına çeyrek adını veriyoruz. Bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek ve dört çeyrek. Şimdi devam edelim. Bize burada çocuklar sorular üzerinde devam edeceğiz. Aşağıdaki noktalı yerleri örnekteki gibi tamamlayalım. Şimdi bize 10 tane bütün verilmiş. Biz şimdi bütünden yarıma gideceğiz. Yani belirtilen bir bütünde kaç tane yarım vardır? 10 tane bütünde kaç tane yarım vardır? O zaman ne yapacağız? Bir yarım, bir bütün iki yarımdı. İki parçaya bölüyorduk. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 10 bütün 20 tane 20 yarım eder. Devam edelim. 8 bütün kaç yarım eder? 8 bütünü ne yapıyoruz gene? Bir bütünü 2'ye bölerek devam ediyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 8 bütünde 16 yarım etti. Peki 3 bütün ne yapar? 3 bütün kaç yarım eder? Yine 2'ye bölüyoruz yarımı bulmak için. 1, 2, 4, 6. 1 bütün, 2 yarım, 2 bütün, 4 yarım, 3 bütün, 6 yarım eder. Şimdi buradan ne gördük? 10 bütün 20 yarım, 2 katı. 8 bütün 16 yarım, 2 katı. 3 bütün 6 yarım, 2 katı. O zaman ne olacak? 5 bütün 2 katı olacak. 5 kere 2 10 yarım. Şimdi çocuklar bunu yaptık. Ne yapacağız şimdi? Yarımdan bütüne gideceğiz. Yarımdan bütüne az önce yaptığımızın tam tersini yapacağız. Burada 20 tane yarım var. Ne demiştik? 2 yarım, 1 bütün. O zaman 2 yarım, 1 bütün. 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 2 yarım, 1 bütün ve 2 yarım, 1 bütün. Kaç bütün oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bütünümüz var. O zaman yazıyoruz. 20 yarım, 10 bütün. Devam edelim. 4 tane yarımımız var burada. 2 yarımımız bir bütün ederdi. 1 bütün, 2 bütün. 4 yarım, 2 bütün. Devam ediyoruz. Burada 6 tane yarımımız var. 2 yarım, 1 bütün, 2 bütün, 3 bütün. 6 yarım, 1, 2, 3 bütün eder. O zaman ne yapıyoruz? 6 yarım, 3 bütün. Peki şimdi ne gördük burada çocuklar? 20 yarım, 10 bütün, 4 yarım, 2 bütün, 6 yarım, 3 bütün. Hepsi yarısı. 6'nın yarısı 3, 4'ün yarısı 2, 20'nin yarısı 10. O zaman 12'nin yarısı 6 tane bütün olur. Şimdi çeyreğe geçelim. Çeyrek ne demekti? Çeyrek bir bütünü 4 eş parçaya böl demekti. Şimdi bizim burada 4 tane simitimiz var. Çeyreği bulmak için 4 eş parçaya böleceğiz. Yapalım şimdi onları da. 4 eş parçaya böldüm. 4 eş parçaya böldüm. 4 eş parçaya bölüyorum. Peki 4 bütünde kaç tane çeyrek var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 4 simitte 16 tane çeyrek var. Peki 5 karpuzda kaç tane çeyrek var? Aynı şekilde yine 4'e bölüyoruz. Hepsini 4'e bölüyoruz. Çünkü bir bütünü 4'e bölersek çeyreği buluruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 5 karpuz, 5 bütün, 20 çeyrek eder. 2 ekmek, 2 bütün ekmek. Bakalım yine 4'e bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 ekmek de 8 çeyrek eder. 2 ekmek, 8 çeyrek, 5 karpuz, 20 çeyrek, 4 simit, 16 çeyrek. Hepsi birbirinin 4 katı. O zaman 3 elmada 3'ün 4 katı 3 kere 4, 12 çeyrek elma eder. Şimdi çocuklar bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.